Merhabalar, Pert Fishing TV'den herkese iyi günler dilerim. Ben gazeteci, yazar Etem Sevik. Neredeyiz biz şu anda? Türkiye'deyiz. Türkiye'de Kırklareli ilinin Tozaklı barajındayız. Tozaklı Köy Barajı'nda. Bakalım burada ne yapıyoruz? Evet. Göletimizi görüyoruz. Önce Tozaklı göletimizde bir şey yapalım. Ben rica edeceğim kameraman arkadaşım Hayrettin Bey'den etrafı şöyle görelim, gözlemleyelim, görelim. Evet, bu tarafa doğru da kamerayı döndürebilirsiniz Hayrettin Bey. Evet, tabii balık tutmaya çalışıyoruz. Bugün onun için geldik aslında biz buraya. Biz buraya size bu güzelliği görün istedik. Burası çok otantik, doğal bir yer, doğal bir göldeyiz. Hemen oltamızı attık. Benim de burada oturma yerim var ama inanın acayip derecede büyük bir soğuk kitlesi var burada ve bizi de çok olumsuz etkiliyor açıkçası. Ben biraz da doğa bu güzelliği sizlerle beraber birlikte görmek istiyorum. Evet, kamerayı biraz gezdirelim istersen. Şu yönden başlayalım. Karşıda dağlarımız var. Dağlarımız var. Bunlar Istranca Dağları. Üstlerinde kar birikintileri var. Yani hoş bir manzara. Şöyle bir çevirirsiniz. Etrafımız zaten arazi bizim Hayrettin Bey. Sayın Hayrettin Elikli. Böyle bir alabilirsiniz efendim kamerayı biraz. Bu yöne de görelim. Evet, böyle güzel bir arazimiz var. Arkada küçük küçük ağaçlar. Önü yeşil kalmış. Bakın bu mevsime göre yine güzel o anlamda. Diğer taraflarda şöyle yine bu tarafa biraz gezdirebilirsiniz Hayrettin Bey kamerayı efendim. Oraları da görelim. Altımız zaten çakıl. Yerler çakıl. Hareket etmek zor. Bir taraftan da mikrofonla uğraşıyorum. Hayrettin Bey de oradan bana bakıp gülüyor. Hayrettin hocam sonra ben sana sorarım. Yok, latife ediyorum. O benim can arkadaşım, kameraman arkadaşım. Onunla beraber bize çalışıyor. Bugün de onunla beraber buradayız. Güneşe şöyle dönebilirseniz biraz. Güneşe daha sonra göl kısmını da biraz inceleyeceğiz. Bakacağız ne var ne yok, neler var burada diye. Güneş çok soğuk bir güneş. Tabii kış güneşi. Efendim Şubat ayına çok az günler kala biz geldik burada balık tutmak istedik. Durgun bir göl. Gölü de şöyle biraz gözlemleyelim, görelim biz. Evet, arka tarafta yine arazi alan devam ediyor. Ve dolayısıyla durgun bir göl dedik. Burada ne tutuluyor derseniz, işte burada tatlı su balıkları var. Sazan var diyelim. Ondan sonra tatlı suya uygun balık çeşitleri var. Biz onlardan yakalamak istiyoruz. Oltamız hazır zaten burada. Arka tarafta dediğim gibi oturma yerimiz var. Geldik öyle ama çekimi galiba gerçekleştirdikten sonra buradan ayrılacağız diye ben de düşünüyorum. Biraz soğuk devam ediyor çünkü. Ama bir 5-10 dakika daha ne yapacağız? Buranın keyfini çıkarmak istiyorum. Bu güzeller sizin de bugün ben Pert Fishing TV kanalı ayrıcalığıyla ortak olmanızı isterim ve bundan çok keyif aldım. Çok mutlu oldum. Sizleri seviyoruz, doğayı seviyoruz, doğada yaşayan canlıları seviyoruz. Gölleri seviyoruz, nehirleri seviyoruz, çevreyi seviyoruz. Dolayısıyla tabiatla insanın iç içe olan güzelliğini seviyoruz. O yüzden hep insan kalalım ama Doğanın içerisinde yaşayarak mutlu kalalım, insan kalalım. Bu çok daha güzel ve önemli diye ben ne yapıyorum düşünüyorum. Sizlere de sevgi ve saygılarımı sunuyorum Pert Fıshıng TV kanalından. Hayrettin Bey de kameraman arkadaşım Hayrettin Erekli'ye de ben aslında çok teşekkür ediyorum. Sizlere de bizi izlediğiniz için bugün çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. İyi günler, iyi hafta sonları diliyorum efendim.